Merhaba, ben Çiğdem. Bugün Müze Gazhane'ye ders çalışmaya gidiyorum. Final haftasındayım. Olabildiğince az bütünlemeye kalmak istiyorum ve tabii ki her dönem olduğu gibi bu dönemde o yemini verdim. Günü gününe çalışacağız kanka, değil mi? <laughs> Deyip asla günü gününe çalışmadım. O yüzden Ocak ayı böyle elim ayağıma dolaşmış şekilde geçiyor. Ee, ve muhtemelen birkaç bütünlemeye de şimdiden kalacağımı öngörebiliyorum. Neyse, motivasyonumuzu düşürmeyelim ve Müze Gazhane'de ders çalışmayı çok konforlu bulduğum için genellikle orayı tercih ediyorum. Şimdi yüzümü eğer arındırabilirim. <laughs> Görüntüler çok komik. Neyse, onları izlerken konuşamıyorum. Ekrana çok fazla bakmayacağım ama bugün birazcık bu olmayan akademik hayatımdan bahsetmek istiyorum. Ee, ben dördüncü sınıf öğrencisiyim. İstanbul Üniversitesi'nde Çağdaş Türk Lehçeleri okuyorum. Akademik hayatımdan bahsedeceğim deyince beni tanıyan arkadaşlarımın böyle çok yüksek voltaj, voltaj mı? <laughs> Yüksek volümlerde diyecektim. Yüksek volümlerde kahkaha attığına eminim. Evet, kabul ediyorum. Hep başarısız bir öğrenciydim. Ama yani hep başarısız bir öğrenciydim. Ee, ilkokul, ortaokul, ortaokul bir, iki, üç, dört, o işte beş, altı, yedi, sekiz oluyordu değil mi? dört yoktu. Evet, dört de bizim bizde ilkokuldu. Şu anda hala öyle mi? Bu dört artı dört sistemi geldiği günden beri kafamı karıştırıyor. Her neyse. <laughs> Ee, ve ben hani şöyle bir öğrenciydim. Asla dinlemek ne demek bunu bilm- bilmiyordum. Kafamda şöyle bir şey her zaman canlanıyor. Sürekli e, aile bireylerimden, öğretmenlerimden duyduğum bir şey vardı. Çiğdem hani burayı dinle. Çiğdem bizi dinle. İşte ve şöyle örnekler verilirdi. Bak arkadaşın e, ne güzel dinliyor. Ben bu dinleme eylemini gözlemleyerek kapıp işte ben de dinleyeceğim diye inatlaşmaya başladığımı hatırlıyorum. Evet, şu an kafanızda kafanız karıştı söylediğimden. Ne dediğimi tam anlayamadınız ama şöyle bir şey yaptığımı hatırlıyorum böyle ilkokul üç veya dört sıralarında. Sınıfın başarılı e, öğrencilerini dikkatlice böyle bakıp dinlerken elini masanın üstüne mi koyuyor? Hocayı dinlerken kalemini mi tutuyor? İşte pembe renkli kalem mi kullanıyor? <laughs> Kırmızı renkli kalem mi kullanıyor diye çocuk aklıyla bunlara dikkat ettiğimi biliyorum. Yani derste hocayı dinlemek yerine hocayı iyi dinlediğini iddia edilen öğrencileri gözlemliyordum. <laughs> İşte yani başarısızlığım çok da neden olduğu sorgulanmamalı demek ki.
Her neyse, yani sınıfta sürekli bir oyun ve bir aksiyon peşindeydim. Bir oyun oynayalım, bir heyecan yaratalım, arkadaşlarımı şakalayayım. Ee, bir sürü çile, bir sürü dert ee, ve hala ilkokul öğretmenimle görüşürüm. Mehmet Baykal, gerçekten lütfen hakkınızı helal edin, ellerinizden öpüyorum. <laughs> YouTube'da bir şeyler yaptığımı da biliyor mu bilmiyorum ama e, bilseydi izlerdi diye düşünüyorum. Videonun linkini göndereceğim size. E, gerçekten ilkokul sıralarında hiperaktifliğimi keşfetseymiş keşke. Ama o da benimle birlikte şakalaşmayı tercih ediyordu. O öğretmenliğe devam etmek istiyor. Öğrencileri eğitmek istiyordu. Çok da idealist bir öğretmendi. Ama ben bütün gün o oyunun içinde kalmak istiyordum. Hiçbir zaman matematik görmek istemiyordum. Hiçbir zaman kitapları görmek istemiyordum. Ee, ve dinlemek, anlamak konusunda da çok çok gerilerden geldim. Şöyle gerilerden geldim. Dördüncü sınıfta, beşinci sınıfta falan hala, yani ortaokul birde bile hala okumakta çok zorlanıyordum. Hecelemekte çok zorlanıyordum. Herhangi bir kelimeyi hecelerine ayırmakta çok zorlanıyordum. Benim için mor, turuncu, yedi, iki, işte yetmiş yedi, yirmi yedi sayıları böyle şu an çok aklıma gelmiyor ama karıştırdığım bazı kelimeler ve isimler çok fazla açıkçası. Gizem ve Gamze isimli insanlar çevremde olduğunda onların isimlerini bile sayı, e, harflere dökmekte çok zorlanıyorum. Ki şu anda da aynısını yaşadım. Sayı demek yerine, harf harf demek yerine sayı diyorum gibi isim karışıklıkları halen yaşıyorum. Ve ortaokul dönemim de ilkokul dönemimden çok çok farklı geçmedi. Yine o dört duvar arasında o sınıfa girmek benim için hep bir zulmdü. Bir şekilde öğretmenlerimi çok seviyordum. Garip bir şekilde aslında bence böyle bir profilde bir öğrencinin öğretmenlere karşı da bir antipatisi olur gibi geliyor ilk kulağa. Fakat öğretmenlerimi çok seviyordum. Onlarla iletişimim de e, çoğunlukla çok iyiydi. Tabii ki bu durum güzel öğretmenlerimin olmasıyla da ilgiliydi. E, ve lise sıralarında da bu senaryo değişmedi. Ben yine derslere karşı ilgisizdim, sıkılıyordum. E, fakat ortaokul ve ilkokula oranla daha çok ders dinlediğim, sınıf ortamına ve o ders disiplinlerine daha çok dahil olduğumu fark ediyordum. Örneğin e, biyoloji ve tarih derslerine çok fazla ilgiliydim ve ekstra çalıştığımı e, görebiliyordum, biliyordum da çünkü ders seçiyordum. Hala geometri, matematik, fizik gibi derslere masa başında asla çalışmıyordum. Derslere girip, dersleri kaynatıp, goy goy yapıp çıkmakla benimle sonuçlanıyordu. Fakat ilgimin olduğu ve emek verdiğim derslerde de hiçbir şekilde emeğimin karşılığını alamadığımı görüyordum ve bu benim inanılmaz motivasyonumu düşürüyordu. Hiç unutmam, ilk tarih sınavım yirmi birdi ve bu beni çok üzmüştü.
E, ta ki onuncu sınıfın ikinci döneminde bir İngilizce hocam gelmişti. Okula yeni bir İngilizce hocası gelmişti ve çok kısa bir süre okulda kaldı. Bir gün defterimi ele geçirdi ve defterimde ona garip gelen bazı durumlar olmuştu sanırım. Dedi ki, neden böyle not tutuyorsun? Neden böyle not tutuyorum bilmiyorum. Yani herkes böyle not tutmuyor. Bu soru benim için çok soyut kaldı kafamda. Hiçbir zaman yer etmedi. Hala tam olarak neyden bahsettiğini bilmiyorum. Ama böyle gülümseyip benim defterimi masasına götürdü. İşte sonra masada benim defterimi inceledi falan. E, defterdeki güzel renkleri gösterdi. Çok güzel kalemlerle renkli tutmuşsun, işte farklı tutmuşsun gibi cümleler kurdu ve annenle görüşebilir miyim dedi. Her öğrencinin korktuğu o cümle, yarın okula annen gelsin. İşte okula geldim ve durumu anneme söyledim. Annem de çok ilgilidir benim okul hayatımla. Hemen e, hocamla görüştü. İşte defterdeki not tutma şeklim dağınıkmış ve sınıf içerisinde de çok zor dinliyormuşum. Bunları söylemiş anneme. İşte bir pedagoga gitse iyi olur. Bir pedagogla görüşsün çünkü e, Çiğdem'de bir potansiyel var ama bunu çok kontrol edemiyor gibi hissettim vesaire demiş. Ve biz hatırladığım kadarıyla o hafta içinde hemen pedagoga gittik. Annem her zaman öğretmenlerimin söylediğini bir ekstra ciddiye alırdı. Babamda da bu durum hep bir paniğe sebep olurdu. Ee, ve biz pedagoga gittiğimizde bende hem disleksi hem A D H D tanısı kondu ve bu hastalığımla alakalı ilk kez o zaman tanı aldım. E, tabii ilaçlara başlandı. Dikkat eksikliği ve hiperaktive bozuklukla e, ne yapılırdı, nasıl yaşanırdı hiçbir fikrim yok ve on altı yaşındaydım ilk tanıştığımda. E, ve bence benim en büyük dezavantajım da bu tanının bu kadar geç konmasıydı. Üniversite sınavına hazırlanmam çok çok daha kolay oldu muhtemelen. İlaçla tanışmadan, İngilizce öğretmenim hayatıma hiç girmeseydi ve bu durum keşfedilmeseydi ben üniversiteyi bu kadar kolay bir psikolojiyle atlatamayabilirdim. E, hatta belki çok çok tekrara bırakırdım. Fakat ilk yılda iki bin yirmi birde Y K S sınavına girdim ve İstanbul Üniversitesi Çağdaş Türk Lehçeleri e, bölümüne yerleştim. Ç T L öğrencisi olmak. Umarım beni dinleyen Ç T L'ciler vardır ve onlarla yorumda buluşmak istiyorum. Bölümü nasıl te- tercih ettiler? Yani nasıl bir e, düşünceyle ve kariyer planıyla tercih ettiler? Bunu merak ediyorum. E, birazcık da birinci sınıf olup e, nasıl tercih etti, eden insanlarla konuşmak isterdim. E, bir de böyle artık üç dört olmuş benim gibi e, nasıl bir beklentiyle geldiler ve neler yaşadılar bölümde. Aslında bunun da sohbetinin olduğu bir video çekebilirim. Ama dediğim gibi eğer beni izleyen Ç T L C öğrenciler varsa yorumda buradayız veya böyle hissettik gibi tepkileri okumak ve belki bunların olduğu bir videoda hazırlamak isterdim. Çünkü ben aslında bölüm hakkında çok da bilgisi e, olan biri olarak gitmedim. E, bölüm hakkında bilgim çok çok azdı. Bölümden bir kişiyle tanışıp e, işte sosyal medya üzerinden ve ortak arkadaşlar üzerinden bölüm hakkında çok sığ bir bilgi edinip tercih etmiştim. Çünkü benim ilgimi cezbeden şey İstanbul Üniversitesi'nde öğrenci olmaktı. İstanbul'da e, bir öğrenci hayatı geçirmekti. E, ve bu dürtülerin üzerine bir anda tercih edip işte hızlıca yerleştim. O yıl mezuna bırakma fikri aklımda hiç yoktu. Bugün bu durumdan pişman mıyım? Açıkçası bu konular kafamda hala karmaşık. İşte pişman olacağım durumlar da var. Asla olmayacağım durumlar da var vesaire vesaire. Ee, tekrar ilaç konusuna dönecek olursak üniversitenin ikinci yılında bu ilacı kullanmayı ve bu hastalıkla nasıl bir düzen oturtulabilir ve düzenin anlamı ne demek? Bunları ancak o ikinci yılda şey yapabildim. Yani bana dört yıla mal oldu. Dört yıl içerisinde bununla yaşamayı öğrendim. Ee, ve şu anda geçmişe oranla her şey hakikaten yolunda. Bir oran kurmak ya da kıyaslamak zorunda da değilim. Gerçekten birazcık daha yolunda. <laughs> Duygulandım. E, günün de sonuna geldik bu arada. Videonun da sonuna geldik. Ben daha fazla gevezelik de edebilirdim. E, fakat işte olmayan eğitim hayatım aşağı yukarı böyleydi. Beni dinlediğiniz için, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve özellikle bu nezleli sesime katlanıp videoyu buraya kadar izlediyseniz hakikaten helal olsun diyorum. Çok teşekkürler. Müze Gazhane'nin konforunda ve huzur veren kedileriyle bir çalışma gününün daha sonuna geldik. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.